Amirim?
Merkez, kertenkele Kanlıca mevkiinde görüldü. Yoğurt molası vermeden devam edin, tamam.
Aa, amirim iyi misiniz siz ya?
Kertenkele maske takıyormuş merkez. Ben olay yerine intikal ediyorum, tamam. <laughs> on dakikayı oradayım merkez. Anlaşıldı, tamam. Kartal bir, Serçe on altı, Penguen yirmi sekiz, tamam.
Penguen mı? Ha, amirim penguen, penguen ne ya? Hey, amirim iyice sizin trigger kayışınız kopmuş.
Teslim ol kertenkele.
Demek benden kaçıyorsun ha. Kurtulamazsın lan benden şerefsiz.
Al lan, al. Takın ya. Takın ya. Takın ya, takın ya, takın ya.
Ah beni vurdunuz amirim takunyayla. Tamam e, ben, ben, ben aa, amirim size ne oldu böyle ya? Ben gideyim müdüre haber vereyim. Tamam siz durun. Hüseyin aç kapıyı. Hüseyin kapıyı aç. Hüseyin kapıyı aç.
Adın ne senin?
Faruk. Kara Faruk.
Ya amirim iyice kafayı sıyırmış müdür bey, görüyorsun işte.
Şu an neredesin?
Nerede miyim? Denizdeyim, görmüyor musun? Yüzüyorum.
Bu kim, tanıyor musun?
Yaklaş bakayım. Ha bu şey ya. Ya bu şey. Tek hücreli bir canlı. Ee, amip.
Amip mi? Teessüf ederim amirim.
Yahu. Havalar ne kadar soğuk değil mi bu aralar? Haziran ayındayız. Yani deniz suyunun sıcaklığı bu kadar soğuk olması çok enteresan.
Türkiye'nin başkenti neresi?
Yuh. Dalga mı geçiyorsunuz? Bayburt herhalde.
Ya müdür bey, amirim kafayı sıyırdı. Ne yapacağız biz ya? Ben çok üzülüyorum. Yazık şu hale bak.
Şimdi ne yapıyorsun?
Halay çekiyorum. Görmüyor musunuz? Pirinç ayıklıyorum. <laughs> Şaka ya, şaka doktor şaka. Sahildeki kumları sayıyorum.
Tam teşekküllü bir ruh hastalıkları hastanesine transfer etmemiz lazım. Gerekli kontroller sonrasında orada doğru teşhis yapabilirler.
Ya müdür bey bana bir şey söyleyin ne olursunuz. Amirim iyileşecek diyeyim bana. Ne olur.
Tamam Levent, uzatma. Durum sandığın kadar vahim değil. İyileşecek, merak etme. Buyurun çıkalım şimdi.
Seni bırakmayacağım amirim. Bırakmayacağım seni. Yine eğleneceğiz. Papi papi papiçinho. Kapat işi. Kapat.
Geldik mi?
Nereye?
Bayburt'a gelmedik mi?
Bayburt diyor ya. Ya amirimin iyice beyni çürüdü yemin ediyorum. Neyse siz ona refakat edin. Ben bir karakola gideceğim. Görevdeyim ben. Ben sık sık ziyaretine giderim. Yok amirim yok. Bayburt'a daha gelmedik. İki durak sonra. Tamam.
Şoför bey, iki durak sonra Bayburt'a inecek var.
Hadi. Sen şoför beye söyle amirim. O seni indirecek. İnşallah lastikleri patlamaz yolda. Amirim ya. Çıkayım ben bu hastaneden en iyisi.
Next station, Bayburt. Bayburt'a geldik mi? Ne güzel ciciler giydirdiler bana. Ne güzel. Numaramı yediler. Buradan kaçmak çok kolay olacak. Bekle beni kertenkele. Geliyorum. Nasıl yuttular lan deli olduğumu. Benim buradan kaçmam lazım. Benim buradan kaçmam lazım. Kaçarım lan ben buradan. Çocuk oyuncağı. Yaparım bir şeyler yaparım, ayarlarım ben.
Sen, sen şu kanun kaçağı komiser değil misin?
Sen o meczup hoca değil misin?
Ben meczup değilim. Ben gerçek hocayım. Meczup olan o sahtekar. Ya sen kaçmıştın. Hayırdır, ne işin var burada?
Burası Bayburt mu?
He? Bayburt, Bayburt. Bak bak. Bu da kafayı yemiş ya. Yazık Allah korusun.
Next station Bayburt.
Ya bu meczup komiser ne düşünüyor acaba böyle? Tamam tamam dur. Ya padişahım tamam dur bir dakika anladık. Allah Allah. Ya kardeşim tamam. Vuracağım şimdi, çakacağım bir tane ha. Tamam bak bak kaç bu. Ha, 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 tamam. Ah nereye kaçıyor bu?
Özgürlüğümle aramda sadece şu kapı var. Önce şu kıyafetlerden bir kurtulmam lazım.
Yaptığımız testlerin sonuçları çıktı. Mahkum Ünsal'ın akıl sağlığı yerinde. Herhangi bir sinirsel bozukluğu yoktur.
Demek ki bizi kandırmaya çalışmış. Teşekkür ederim doktor bey.
Oradan gitme ya, saksı düşer kafana. Ne gidiyorsun ya?
Ya havle vela ya kardeşim tamam.
Ya oraya gitme, oradan gider saksı düşer bak.
Ya git biraz daha başkalarına anlat.
Ya bak gitme oradan ya.
Ya deli misin nesin be? Allah Allah.
Hocam çaktırma. Ben...
Nereye? Yok ya. Ben bir din adamıyım. Yalan söyleyemem.
Lan bir konuşma ya. Gidiyorum işte. Sus. Hayret bir şey ya.
Kaçıyor! Meczup komiseri kaçıyor! Doktorlar, bakıcılar kaçıyor, yakalayın! Meczup, meczup komiseri kaçtı!
Yazık vallahi yazık ya. Koskoca amirim ne hallere düştü. Hadi gidip şunu ziyaret edelim.
Ulan beynini burada da mı karşıma çıktın lan?
Kaçıyor. Tedavisi yarım kalacak. Yakalayıp tekrar hastaneye götürün.
Şuraya bak ya. Vay be. Meczup komiser kaçtı ya. Helal olsun. Ben de mi kaçsam acaba? <clears throat> Kaçayım.
İspiyoncu. Senin beynini dağıtırım ha.
Geliyorlar. Kaç, kaç, kaç geliyor.
Amirim durun. Amirim.
Bir dakika. Bu taraftan. Lan yakaladım sizi amirim. Develemeyin. Hastaneye gidip tedavi olabileceksiniz. Sakin, sakin.
Bıraksana lan beni geri zekalı.
Tut arkadaşım, tut şuradan. Hadi amirim gidelim şöyle. Hadi.
Öldüreceğim lan seni, öldüreceğim seni.
Tamam geçecek bunlar, tamam.